Bu kızım derler aman.
Hemen başlarım yemek kalmadı.
Yaşım bu ayrılığı isteme benden. Can yarısı yarda kaldı, gonca gülüm harda kaldı. Can yarısı yarda kaldı, bülbül ah.
Var mı?
Buranın oğlu da Erzurum'da jandarmada çalışıyor.
Değerli Kındamlılar, bu sene üçüncüsünü düzenlediğimiz Kındam Sevdalıları Buluşuyor programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Bu üçüncü buluşmamız. Tabii aramızda il başkanımız var, belediye meclis üyemiz var, birliğimiz başkanımız var, muhtarımız var. Aslında mahallecilik kültürü farklı bir kültür. Hepimiz eskiden şehir küçükken tabii bir araya gelip o sokakta hiçbir risk olmadan çocuklarımız sokaklarda gezer oynardı. Kent büyüyünce tabii kentin riskleri de arttı. arttı. Ama Kındam'da böyle bir yapı çok yapılma şey olmadığı için, gelişmediği için Kındam'daki bu birlik dayanışma çok farklı bir boyutta. Herkesin imrendiği, herkesin e, beraber dayanışma içerisinde olduğu, herkesin birbirinin çoluğunu çocuğunu tanıdığı bir e, mahalle. Bundan dolayı da biz Kındam'la hep beraber ber, o mahallenin sorunlarını daha iyi dayanışma içerisinde olaraktan varsa sorunlar çözmeye çalışıyoruz. Sağ olsun e, müdürüm de olsa, muhtarım da olsa e, bize ulaşıyorlar. Biz de beraber bu konuda ne gerekirse yapıyoruz.
Çubuk uzun derler aman.